Merhabalar, bugün havalı karakter yapıyoruz.
Yapma videosu ablacığım.
İşte yapıyoruz. Hı, tamamdır. Hadi bu yüzü yapalım. Şaka.
<laughs> Hangisi? Ama bakmak yok.
Tamam tamam.
Evet. Bir saat çantamı koysam.
Hı, bu harika.
Sonra arkadaşlar da daha güzelini ister misiniz?
Ay affedersin, yanlışlıkla baktım.
Tamam ya, ya abla. Niye baktın? Ben bitirdim bir saniye. Yanır. Çünkü çok hızlı yaptım. Ben bitirdim. Ben şimdi bekliyorum. Şimdi senin dünyana geliyorum. Tamam mı? Bir dakika ilk önce. Abi sen. Tamam ben bitirdim. Ablamın dünyasına gelebilirim.
Hey.
Abla ama hangisi oldu?
Bu.
Abla bu yüz mü? O, öyle bir karakter miydin? Sadece ben normal şeyler yapıyorsun değil mi? Bak size yasak.
Çok mantıklı. Defne gel. Gel Defne.
Tuvaletim var.
Defne tuvalete tabletle mi gidilir?
Ben gidelim.
Defne çok ayıp. Bu. Tamamdır, ben böyleyim. Petim de bu.
Yakından izleyeyim. Tamam.
Dansım bu.
Bu nasıl? Hadi bakalım şimdi benim sıram.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. İlk ablam. Abla sen yeniden tanıt çünkü arkadaşlar görmedi.
Gördüm.
Ha doğru.
Sen ne çıktı?
Pardon. Be- görüyor musun beni?
Evet görüyorum.
İşte bu benim modelim. Arkadaşlar.
Heh. Petine de bin.
Şimdiden. Şimdiden. Ve bu.
Petine de bin.
Bu da benim petim.
Uçuyor mu? Ha, evet uçuyor.
Uçuyor.
Arkadaşlar böyle gökyüzüne kadar uçabiliyor.
Arkadaşlar kiminki daha havalı olmuş şimdi siz de. Şimdi siz de yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada benim adım Carlin. Yazayım.
Kar. otuz elmas mı harcıyorsun?
Ablam yazdı bakın.
Durun rengini değiştireyim.
Pembe mi? Ne olacak?
Merhaba. Video.
Ab babaya.
Ya ben neyi yapamadım?
Arkadaş abla sen bana kaç puan veriyorsun?
Seninki şirin olmuş, havalı değil.
Havalı da.
Sadece ayakkabım ve kulaklığın iyi. Bir de petin.
Ya abla kaç puan?
Üç.
Ya neden? Ben de sana bakayım. Dur yerine dur. Yerine dur. Bakayım. Bakayım. Bence sadece senin ayakkabın ve tişörtün ve saçın güzel olmuş. Bir üç.
Evet.
E sen de bana üç ver.
Neyse devam ediyoruz.
Şimdi, şimdi ne yapmamız lazım biliyor musunuz?
Ne?
En güzel P K X'deki bebeği yapan kazanır.
Tamam. En şirin daha doğrusu.
Yani evet. Ben başlıyorum. Ben hemen başlıyorum. Benim aklımda güzel bir şey var. Ben birazdan bitireceğim. Çok az kaldı.
Bu arada takım takmak yok.
Ya var.
Tamam tamam.
Şimdi sadece de kulaklığı çıkarayım. Tamam, benim bebeğim çok şirin oldu. Ya. Ya. Hangimiz olsun bu olsun ya. Ben bitirdim. Çok hızlıydım. Acaba ablam ne yapıyor? Ama petimizi çok güzel bir şey yapalım. Bebeklere uygun değil mi?
Hı hı, benim var bir tane.
Benim bakayım. Benim de var bir tane. Bak bu.
Ha, tamam.
Çıkardım. Bitti mi? Seninki hangisi acaba? Bak. Allah sakın bunun rengini boyama, tamam mı? O pembe renk daha. Saçımı çıkarsam mı? Saç gidiyor mu gitmiyor mu? Yoksa farklı bir saç mı oluyor? Sen bebeklere göre olmuş. Tavşan ya. Bitti mi?
Hmm, ben neyi çıkartsam? Sende su aygırı var mı?
Bakayım.
Vereyim yoksa.
Hayır. Ben bunu kullanıyorum. Bak hem binilebilir ne? Nasıl? Bak.
Tam binebilir. Hem küçük. Bunun boyu değişiyor. Aa, bu bebek olduğu için birazcık şura şöyle oluyor. Değişmiyor boyu.
Hı.
Ha, değişiyormuş. Bitti mi?
Bir dakika pet bulayım.
Gel tatlışım.
Çamurcunun var mı?
Tamam. O ne?
Çamurcun. Dur bir bakalım.
Hangisi o?
Ya bir bakacağım.
Hangisi o göster?
Ya bunun bak şu.
Bakayım. Çamurcum. Yok.
Ha.
Abla, abi benim tüm petlerim bitmiş mi buradan? Abla ben de ama sadece tilki yok. Ben senin tilkini alabilir miyim? Kaç tane tilki var?
Bakayım. Aa, ben ama bilinebilir yapacağım. Sen kendininkini vermeseydin.
Bilinebilirim bana versen.
Hayır.
Ama lütfen abla bana da bir tane gerekli.
Bana da gerekli. Sen vermeseydin başkasına. Şimdi bunu da giydirelim.
Ay, petim gitti, petim gitti. Abla ben bitirdim. Bakıyorum. Ay benim petime bir şeyler takmam gerekmiş. Unuttum.
Adın neydi senin? Elma şekeri.
Hadi yes.
Hı, tamamdır.
Abla.
İlk olarak ben çıkıyorum.
Abla.
Dans seçeyim.
Bir şey diyeceğim. Abla bir şey diyeceğim. Bu üç yıldızda bu niye iki yıldız?
Daha küçük herhalde.
Bu, bu kötü. Bu
Neyse. Tamamdır. Dansım bakın böyle zıplayan tavşancık. Bakın şöyle bir kombin. Saçı bu. Gözlüğü de var.
şimdi ben geliyorum.
Petim de bu.
Ben geliyorum. Geliyorum. Oradan elim yok.
Ya Defne ne fark eder?
Neyse. Akuguguş. Şimdi ben bir dakika abla.
Dur ben kenardan seni çekeyim.
Bir dakika.
Ay.
Şimdi ben böyleyim. Böyle bir takım giydim. Yüzüm de böyle. Petim böyle.
He, şirinmiş.
Agış gıgış. Şimdi bana kaç... Ben sana bakayım bir. İlk sen ver bana.
Hayır, ilk sen ver. Geçen sefer ilk ben verdim.
Beş veriyorum.
Ben sana.
Çok bebeğe benzemedim mi?
Kaç? Kaç? Bana, ben sana beş verdim.
Ben de beş.
Neden? Niye?
Çünkü saçın, yani bir bebeğin saçı renkli olmaz. Bebekler saçlarını boyamaz. Neyse arkadaşlar.
Yoksa altı mı vereceğim? Şimdi bir tane daha yapıyoruz.
Hayır.
Şaka.
Neyse arkadaşlar, bitiriyoruz.
Abla.
Bakalım.
Lütfen. Güzel pet vereceğim.
Tamam. Aa, ben, benim sana vereceğim bir pet vardı, unuttum. My Melody kedisi.
Bakayım. Ya abla ya. Hadi ben sana güzel bir şey vermek istedim. Hem de özel. Vereyim mi?
Ver.
Bak.
Mira'yı falan verme, aman aman. Emin misin? Ama bende var.
Eminim. Kaç tane?
Bir tane. Aa, neyse bir tane.
Sen biliyor musun?
Kaydediyorum.
Bak abla ben bir... Ne?
Ne oldu?
Beğenmemişsin.
Değiştir.
Neden?
E, bende var ondan. Tiki falan var.
Olmaz. O zaman bunu vereyim. Ay bunu.
Hmm, olur.
Vallahi mı?
Vallahi çünkü ben sana bunu verecektim, unutuyordum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.